Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere boş zamanlarınızda yapabileceğiniz tam 8 tane şey önereceğim arkadaşlar. Evet, burada yanımızda bir tane de konuğumuz var. Kedicik. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Evet kedicik. Hemen kediciğimize. Şöyle arkadaşlar, kediciğimize yastıkları koydum. Evet, şimdi yapabileceğiniz şeyleri söylemeye başlayayım arkadaşlar. Yemek karışımları. Birinci maddemiz. Arkadaşlar mesela böyle değişik yiyecekleri karışım yapabilirsiniz. Belki tadı güzel bir şey olur, değil mi? Yani böyle belki her zaman yaparsınız. Nasıl olsa telefondan uzak oluyorsunuz arkadaşlar. Bence güzel oluyor yemek karışımları. Bu arada kağıda yazdım arkadaşlar <laughs> unutmamak için. Evet, ikinci maddemiz ise kitap yazmak. Yani kitap yazmak derken böyle aklınızdan gelen şeyleri bir tane mesela kitap, kendi kitabınızı oluşturabilirsiniz. Kağıda böyle başlığını falan yazarsınız. Hikayenizi, kitabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bence bu da gayet güzel bir fikir. Üçüncü maddemiz ise kombin yapmak arkadaşlar. Bence kombin yapmak da güzel oluyor. Güzel olur arkadaşlar. Nasıl olsa böyle kıyafet hazırlarsınız, böyle düşünürsünüz. Böyle güzel bir şey olur arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlandım. Bu arada arkadaşlar bunlar tamamen benim aklıma geldi. Hani bazı kişiler de böyle boş zamanlarınızda yapabileceğiniz şeyler diye videolar çekiyor ya. Ben kesinlikle onlardan bakmadım arkadaşlar. Tamamen kendim düşünüp yaptım. Eğer onlarınkiyle benimki de aynı olursa, hani böyle çalma falan gibi şeyler diyor ya, bu sadece benim aklıma geldi. Yani böyle denk gelebilir arkadaşlar. Bence insanların hemen çalıyor demesi mantıksız. Çünkü denk gelebilir yani. Herkesin fikrine aynı şey gelebilir bazen. Denk gelebilir. Evet, her neyse. Evet, <laughs> dördüncü fikrimiz ise YouTube kanalı açmak arkadaşlar. Bence böyle kendinizi küçük, oyalanabileceğiniz, yani böyle işte YouTuber olmak için değil de böyle eğlencesine açtığınız bir kanal açabilirsiniz arkadaşlar. Böyle değişik anılarınızın olduğu böyle değişik videolar da koyabilirsiniz. Ben de bu kanalı eğlence için açtım arkadaşlar.
Ama eğer belki sizlerin desteğiyle mesela bazı insanlar gibi böyle 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon işte böyle abonelerimiz olursa arkadaşlar gerçekten çok güzel olur. Yani umarım bir gün de YouTuber olurum arkadaşlar sizlerin desteğiyle. O yüzden şimdiden videoma like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben sizler için düşünüyorum. Bir de abone ol tuşuna tıklarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, 5. maddemizde bir saniye. Kendi mangalınızı, mangala biliyorsunuz böyle boyamalı şeyler var ya. İşte kendi mangalanızı oluşturabilirsiniz bir düz kağıda arkadaşlar. Böyle şekiller çizip kendi mangalanızı oluşturabilirsiniz. Bence gayet değişik bir şey olur arkadaşlar. Bence bu da güzel bir fikir. Bebeklerinizin saçını boyayabilirsiniz. Oyuncak bebeklerinizin. Mesela şimdi ben size kendi boyadığım bebeği hemen şuradan bir getireyim. Evet arkadaşlar, bebeğimi getirdim. Bakın. Burada yanında suyum da var. Gördüğünüz üzere ben bebeğimin saçını, yani sizin de illa Chelsea'nizin olmasına gerek yok. Saçı böyle sarı renkli olan bebeklerinizi böyle boyayabilirsiniz arkadaşlar. Hem de böyle oyalanıyorsunuz. Bence güzel vakit geçiriyorsunuz bununla. Ben mavi renk tercih ettim. Aslında ilk önce mora boyamıştım. Sonra o geçti. Şimdi de maviye boyadım. Gerçi şimdi değil. Birkaç gün önce falan boyamıştım. Daha önce. Evet. Chelsea'miz de bir de biz de bunu <laughs> bizi burada izlesin arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar mandala, bu arada ben yanlış söylemişim. Mangala değil de mandala arkadaşlar onun adı. Umarım siz bence anladınız arkadaşlar onu. Arkadaşlar şimdi kaçıncı maddemiz oldu? Sanırım 7. maddemiz oldu. Siz de mesela pet shoplardan mama alıp sokak hayvanlarına yem verebilirsiniz arkadaşlar. Yani onların karnını doyurabilirsiniz. Bence hem sevap hem de oyalanabileceğiniz hem de güzel bir zaman geçirirsiniz arkadaşlar. Gerçi kediler daha çok ıslak mama seviyor. Eğer bunu yapacaksınız ve kediler hakkında bilginiz yoksa, mesela illa kediler değil köpekler olur, kuşlar olur. Yani kalmış hayvan seçimi. Köpekleri bilmiyorum ama kediler genellikle ıslak mama yiyorlar arkadaşlar. Kuru mamayı çok zor durumda kaldıklarında. Ama genelde ıslak mama yiyorlar arkadaşlar. İşte kuru, dediğim gibi kuru mamayı da çok nadir yiyorlar.
Evet, 7. maddemizde hayali olarak böyle arkadaşlar öğretmencilik oynayabilirsiniz. Mesela ben bazen oynuyorum. Hem de mesela konu tekrarı edebilirsiniz arkadaşlar. 2 artı 2. <laughs> Gerçi bunlar çok kolay. Bunu herkes bilir. 2 artı 2 4. Mesela konuda olduğumuz şeyleri hem böyle mesela böyle tahtanız varsa benim yazabilecek bir tahtam var. Eğer yoksa kağıdı mesela bir yere yapıştırırsınız duvara falan. Bunu tahta gibi hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Ben hayalen oynuyorum. Hem bence konu tekrarı alıyor hem de gerçekten eğlenceli oluyor yani. Sınıfım <laughs> yaramaz oluyor benim hayalim. Gerçi normalde sınıfım da yaramaz. Her neyse. Son bir maddemiz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Şimdi az önceki söylediğim şeyden yani böyle normal ders çalışmaya da benziyor yani. Nasılsa konu tekrar ediyorsunuz. Ama bence biraz daha eğlenceli oluyor arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videom işinize yarar arkadaşlar. Çünkü bence söylediğim şeyler gayet eğlenceli şeyler arkadaşlar. Ben çok sevdim bu videoyu. Ayrıca konuşurken de eğlendim. Evet. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beni takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.